Çok heyecanlı. Oradan çıkacak mı bakalım. Oradan yan gidiyor. Teknik güzel. Devrilmesi of. Oh. Eze eze çıktı. Çok güzel. Bakalım çıkacak mı oradan. Yardım ediyor. Of. Sağdaki aracı çekiyorlar. Sağdaki aracı çektiler sonunda. Onu çıkardılar. Herkese selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bugün iki bin yirmi beş Avni İnce Ekstrem Kupası üçüncü ayak Pendik İstanbul yarışına geldik. Offroad Şampiyonası Pendik'te arkadaşlar. Biz de aynı beraber geldik, izleyeceğiz. Hayatımda ilk defa geliyorum. Vlog başlıyor. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayınız. O araç orada kalmıştı. Çeke çeke çıkartıyorlar. Çıktı sonunda. O araç da orada kaldı. Bas. Çıkacak, çıkacak. Çok zaman kaybetti ama olsun, çıksın da tamamlasın en azından yarışı. Yarışı tamamlaması lazım. Çıktı, çıktı. Helal be, helal be. Bravo. Arabaya baksana.
Bir tarafı şey oldu ya.
Yamuldu araba. Buraya geç bakalım, kazasız belasız. Buraya geçti be. Bravo be. Bravo. Buraya geçti sorunsuz bir şekilde. Gazı aldı iyice. Şimdi buradan çıkacak mı bakalım. Bas gitsin, bas gitsin, bas. Bas. Geçecek, geçecek, geçecek. Haydi biraz daha, biraz daha, biraz daha. Geçecek, inanıyorum. Kalma çamurda, kalma, kalma. Biraz daha gayret. Ah be, çıkamadı. Çıkacak, çıkacak. Çıkacak. Bas. İşte bu, işte bu. Buraya da geçti. Taştan geçti, evet, bravo.
Araçlar burada arkadaşlar. Yarışan. Az önce yüz altı numaralı araç buydu, evet, yarışta. Etrafı çekelim böyle arkadaşlar. Dört bir tarafını görmüş olalım. Çamlık'ta arkadaşlar.
Emre Avcı, Yusuf Eray Avcı gelecekler. Kocaman bir alkış T R iki klasmanından önce.
Aracı bekliyoruz. Araç çıkacak.
Prototip araçlar, proje araçlarıyla beraberler.
Startta
İlk etapta yarışanlar mevcut şaseleriyle birlikte projelendirilmiş araçlardı. Bunlarsa sıfırdan proje yapımı araçlar, prototip araçlar. Bir performans turu bekliyoruz T R iki klasmanından.
iki yüz yedi geliyor. iki yüz yedi araç evet çıktı. Haydi be dostum. Dön dön Rocky Balboa. İlk etap. Bu aracı takip edeceğim arkadaşlar. Sizin için. Görüyorsunuz değil mi? Nerelerden geçiyor, nerelerden geçiyor. Of of of. Nasıl? Heyecanlı mı?
Evet, çok heyecanlı.
İkinci etap. Takip edebildiğimiz kadar takip edeceğiz. Sıkıntı yok burada da görünen. Çok güzel. Tepeye çıkacak. Çok iyi. Evet, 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 evet. Çok güzel. Sıkıntısız. Orada geçti. İşte sıkıntılı olan yer işte burası arkadaşlar. Burayı geçti mi şampiyon olur. İşte burası çok önemli. Burayı ilk tekte geçen araç şimdiye kadar olmadı. Tekte bakalım geçecek mi? Çok zor. Yardımcısı hemen yardım ediyor. İpi çıkardı. Çekecek. Yardım edecek o da. Evet, yardımcısı yerini aldı. İp çekildi. Hadi be dostum. Tekte geç. Tek, tekte geç. Yaparsın, başarırsın. Yaparsın, başarırsın.
T R iki klasmanı
Abi ilk yerde kaldı ya.
bir önceki
Burası çok zor. Burayı niye bu kadar çok zor yapmışlar? Kepçeyle birlikte çıkacak. Çok zor yapmışlar. Çok zor yapmışlar burayı. Burayı tekte geçen yok. Bir kez daha deneyecek.
Bir araç daha geliyor yukarıdan. O araç orada kaldı. Arkasına biraz daha geliyor arkasına. Bekleme süremiz yok. Bu da buraya geçiyor. O araç oradan çıkabilecek mi acaba? Buna bakalım şimdilik. Yan devrildi. Çamurda kaldı.
Beraber bu platformda çok değerli sponsorlarımız var. Onlardan bahsedeceğim sizlere.
Geçersin, geçersin, geçersin. O araç geçecek. O aracı çıkaracaklar oradan. İki aracı da kadraja alalım. Evet çıktı. Bravo. Alkış. Çok iyisin, çok iyisin. Çok iyisin.
Marmara Beton Boru, Lokman Hekim
Oradan kepçenin yardımıyla çıkmaya çalışıyor. İp inşallah kopmaz.
Star Yapı, kocaman gönüllerine sağlık.
Bas, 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 bas. Bas. Çıktı, bravo.
Minnetlerimizi sunuyoruz.
Bir iki dakika içerisinde çıktı. Zamanlama çok iyi.
Minnetlerimizi sunuyoruz. Bize bu fırsatı sunduğu için
Teşekkür ederiz. Evet, sporcularımıza, yarışçılara.
aynı şekilde Pendik Belediye çalışanlarımıza
Pendik'te böyle bir etkinliğin olması çok iyi.
çok teşekkür ediyoruz.
Çok sevindim ben de. Üçüncüsü düzenleniyor. Üçüncüsüne geldik arkadaşlar. iki bin yirmi beşte nasip oldu, geldik. Belediyenin sayfasından baktık, geldik arkadaşlar. Yarın da var. Pazar günü. Cumartesi bugün ilk günü. Oo, çok iyi, çok iyi. Devrilme. Aa, kayboldu araba, aynen. Araba kayboldu. Ama ipini bağlamadan girdi, gördün mü?
Evet. Evet.
İpini bağlamadan girdi arkadaşlar. Yardım etmediler. Yardımcısı yok mu acaba? Onun kendine güveniyor. Küçük biraz araç olduğu için. Ama çıkması çok zor. Orada kaldı. Daha da çıkamaz. Yardım olmadan. Of of, çıkabilir. Bravo. Ah, sinirlendi bak. <laughs> Çıktı neredeyse. <laughs> Çok iyiydi, çok iyiydi. Son bir gazla bir daha, bir daha, bir daha çıkacak. İnanıyor. İnanıyor. Bence çıkacak. Hadi be dostum. Sen kendine çok güveniyorsun. Güveniyorum ben de sana. Senin güvenini boşa çıkarmamak lazım. Allah yardımcın olsun. Gücünü topluyor. Enerjisini topluyor. Bir kez daha gelecek. Yardımcısı araçtan indi.
iki yüz üç geliyor bu sefer de, bir araç daha geliyor. O çok büyük bir araç geliyor. Traktör gibi maşallah. Büyük araç dedik, güvendik. İlk etapta kaldı. Evet, çıkacak. Haydi be, haydi be dostum be. Traktör yardımıyla mecbur. Çocuklar da gelmişler, görüyorsunuz arkadaşlar. Bayanlar gelmişler. Gençliği yaşlısı burada arkadaşlar. Beşiktaşlı arkadaş, Beşiktaş'ta yaşayan arkadaş orada kaldı ama gelecek. Beşiktaş'ın şu marş çok güzel. Atmaya geldik. Formanda ter olmaya geldik. Çıkacak, yardıma çıkacak. Haydi be kardeşim, haydi dostum. Sana güveniyorum, çıkacaksın. Zaman kaybetme. Zaman kaybetmeden çık. Zaman kaybetmeden çık. Az kaldı. Az kaldı küçük. Beşiktaş. Az kaldı küçük. Çıkıyorsun. Katmaya geldik. Bravo, çıktı. Bravo, alkış. Oraya geçer. Küçük araç olduğu için güveniyoruz. Orada genelde sıkıntı olmuyor. Tamam, geçti. Çok güzel. Araç daha geliyor. O araç oradan geçti. Büyük araç kaldı orada. Bunu izleyelim arkadaşlar. Bu sefer de arazi çok büyük olduğu için yerimizde kaldık. Diğer araçlar gitti arkadaşlar. Taşı geçtiler mi? Kayayı geçtiler mi? Bakalım. Yardıma çıkıyorlar mecbur oradan ve buradan.
Yavuz Karakurt, Şenol Coşkun çıktılar.
Burası çok zor.
Dark Wolf sağda, Escobar.
Geliyor.
Kocaman bir alkış istiyorum. Kendileri Trakov Offroad Spor Kulübü adına yarışıyorlar.
Bravo. Güzel çıktı. Bir araç daha gelecek starta. Araçlar peş peşe geliyorlar. Bu araç da fena değil. Escobar. Güzel yapılmış. Çamurlu alan arkadaşlar, görüyorsunuz. Çamurlu alandan bakalım geçecek mi? Escobar geliyor.
Bir sonraki çok muhabbet ile gelecek.
iki yüz dört numara.
İnkubar'la gelecekler.
Kamerayla çekiyorlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. İki tane.
Yavuz Karakurt, Şenol Coşkun ikilisi yarışıyorlar. Escobar.
Takip ediyorlar çalışanımız. Bravo, çıktı. Çıktı, çok güzel. Buradan çıkacak. Oo, çok güzel. O kamyonun ne işi var orada onu anlamıyorum. Bir araç daha geliyor.
O büyük araç kaldı orada. Bu araç da burada kaldı. Fenerbahçeli bu da. Bu da bizim için marşımız. Çamurlarda yanında olduk. Fenerbahçe sen bizim her şeyimizsin. Fenerbahçeli bu da. Bu da bizim için marşımız. Çamurlarda yanında olduk. Fenerbahçe sen bizim her şeyimizsin. Bu etaptan geçiyor araç. Hadi kardeşim, Fenerbahçelisin. Marşla geliyorsun. Hadi bakalım. Gazla geliyorsun. Hadi bakalım. İşte burası önemli. iki yüz altı numara. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi be, bravo. Buraya hemen çık, buraya hemen çık. Gel buraya. O gazlı çık. Of be, of. Bravo be. Bravo. Bas gitsin, bas, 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 bas. Burası çok zor. Bir de diğer tarafta var. Sol tarafta orası çok zor. Burada tekte geçen yok arkadaşlar. Tekte geçen yok.
Gelecekler.
İp yardımıyla çıksa yine iyi. Ona da tekte geçmiş sayılırız.
Kocaman bir alkış Hacı abimize. Bravo!
Burası çok zor. Burası çok zor. Yardımcısı çekiyor, arkadaşı çekiyor ama burası gerçekten çok zor. Burayı neden böyle yapmışlar anlamış değilim. Araç öyle kaldı. Bu geçecek mi Fenerbahçeli? Haydi Fenerbahçeli.
Oranı biraz derin kazımışlar da o yüzden biraz zor zorluk çekiyorlar, çıkamıyorlar.
Derin kazmışlar. Aynen öyle. Doğru söylüyorsun Aylin. Burayı derin kazmışlar.
Ama çamur da baksana buralar.
Burası çamur tamam ama buraya geçiyorlar. Burası derin, derin ama geniş en azından.
Geçiyor orada ama oraya gelince
Burası engebeli ve dar bir kesit var. Dar bir yer var. Hemen girip hemen bir daha tepeden çıkman lazım. İki tane var tepe bak. Aşağı iniyorsun, yukarı çıkıyorsun, aşağı iniyorsun, yukarı çıkıyorsun. Çok zor. Bu diğer taraf mesela. En arkadaki tarafta çok dik.
bara çok dik, evet.
Orası yüzde doksan dik.
Orası da dik de ama burası da hala iniyorlar.
Burası dik ama burası tepe. Kolay çıkıyorsun. İki araç da burada arkadaşlar, takip ediyoruz. Traktöre bağlandılar.
İnşallah çıkar bu Fenerbahçe.
İnşallah Fenerbahçe çıkar değil mi?
Çıkar.
Fenerbahçe'nin yanındayız arkadaşlar. Fenerbahçe'nin yanındayız. İnşallah Fenerbahçe çıkar. iki yüz altı numara
Bagaja baksana bagaja.
çıkıyor. Çıkmakta olan. Birinci etabı geçmek üzere. Çok güzel. İkinci etapta basman lazım. Bas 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 biraz bas. Basmıyorsun ki.
Şimdi kendini ayarlıyor bak.
Kendini ayarlıyor. O büyük araç orada kaldı. Onu iki araç, üç araç geçti. Tamam, kendini ayarladı. Şimdi yukarı çıkmak kaldı şimdi. Şimdi yukarı çıkmak kaldı. Hadi be, hadi Fenerbahçe. Haydi Fenerbahçeli, çıkıyorsun. Çıktın. Çıkıyorsun. Çıkıyorsun. Çıkacak. Rahat çıkacak. Bas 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 bas. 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 Fenerbahçelisin. Bravo, bravo, çıktın. Tamam. En kolay bu çıktı, evet. Beşiktaş'ta kaldı. Beşiktaş marşıyla gelen o da çıkması lazım. Onu da çıkaracaklar. Bir araç daha çıktı arkadaşlar. Bir araç daha geliyor. Beyaz büyük aracı geçecek. Marş da geliyor bu da. Mehter marşıyla. Evet. Bir araç daha geliyor. Tamam, buralarda güzel. Şimdi ısınma turları buralar. Oo, taştan maçtan iniyorlar baksana.
O başka türlü ha.
Çok iyi. üç yüz iki numaralı araç.
Evet, T V iki klasmanın son
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yan dönecek. Çıkacak.
iki yüz beş kapı numarasıyla Eray Avcı, Yusuf Eray Avcılar çok merak ediyorlarmış.
Çıkamadı be.
Mesaj bu yönde.
Haydi Mehter marşıyla çıkacaksın. Bravo, çıktın. Güzel. Gel. Çok iyi. Bravo. Seyirciler burada arkadaşlar, görüyorsunuz seyircileri. Yoğun bilgi var. Etraftaki seyircileri görüyorsunuz.
iki otuz seyircilerimiz yarın servis alanında araçlarımızla birebir yakın fotoğraf alabilecekler.
Beşiktaş'ta çıkıyor. Yarın da var arkadaşlar. Birinci günü bugün. Offroad'dayız. Pendik Kurtköy'de Çamlık Mahallesi'nde. Beşiktaşlı burada arkadaşlar çıkmaya çalışıyor, zorlanıyor. Fenerbahçeli o dik olan parkurda olması lazım. Bakalım bu araç ne yapacak? Bunu bekliyoruz. Bu araç çıkacak mı bakalım. Artık çıkması lazım. Kepçe yardım ediyor. Tamam, çıktı. Çok güzel. Bravo. Hızlı bir şekilde devam edin. Şimdi arkadaki araç.
Belediye etabımız.
Son aracın startıyla bugün için son bulacak. Yarın dört çarpı dört Osmanlı etapımız var. Saat on iki otuzda start vereceğiz. Starttan önce seyircilerimiz servis alanında araçlarımızla fotoğraf çekebilecekler, araçlarımızı yakından inceleyebilecekler. Yarın siz değerli seyircilerimizi bekliyoruz.
Yarın da gelmeye çalışacağız. Bakacağız duruma göre. Fena değil yarışlar. Beğendik. Bu araçı da izliyoruz. Son araç da yukarıda gelecek. O beyaz araç orada kaldı. Beşiktaşlı araç burada.
Avcılar geliyor.
Fenerbahçe diğer tarafta. Bursa aracıyla geliyor. Bursa'nın marşıyla geliyor. Bursalılara selam olsun. Buradan kolaylıkla çıktı. Bursa Sporlu geliyor. Mehter marşıyla gelen çıktı. Aracını kurtardı zor bölümden. Bursa Sporlu geliyor. Bursa Spor marşıyla gelen. O geniş aldı. Düşme, düşme. Düşme Bursalı. Çıkarsın. Tamam. Bir daha bas. Bas, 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 bas. Bas gitsin. Bas. Bravo. Bravo. Bursalı çıktı. Çok iyi. Çok güzel, çok güzel. Evet, evet. Hadi bakalım Fenerli. Oradan çıkamadın mı halen? Çık, çık, çık. Az kaldı. Çıkarsın hadi. Burası çok zor. Seyirciler arkadaşlar görüyorsunuz. Köpeğimiz de var. Şu etabı arkadaşlar sizin için gösterelim. Bu etapta böyle işte burası çok dik. Burası çok zor. Bir İtalyan çukuru var. Orası çok zor. İtalyan çukuru derler herhalde. Burası da çok zor. Yürü be, yürü be. Kayalıklardan iyi geçti be. Çok güzel, çok güzel, çok iyisin.
on iki otuzda tüm seyircilerimiz servis alanındaki bu güzel araçlarımızla istedikleri gör.
Sarı araç geliyor, evet. Çok iyi. Buralar tamam. Buralar zor da olsa geçiliyor tekte. Çok güzel. Çok güzel. Tamam. İşte önemli olan burası arkadaşlar. Buraya geçmek çok zor. İşte burası geçilmiyor.
İple çekilmezse burası geçilmez yani, geçilmiyor yani, görüyorsunuz.
Kolay kolay olmuyor ya. Buradan çıkamazlar kolay.
Kolay kolay buradan çıkan olmuyor değil mi? Çıkan çok zor.
Yok ya. Zor. Bence de zor.
Şimdi yardımla bakalım çık- çıkacak mı? Yardımla avcı. Basın ekipleri de burada. Görüyorsunuz. Üç tane basın ekibi var. Haydi be avcı. Haydi avcı. Çok zorlanıyor. Çok zorlanıyor. Aa, burası ama çok dik ya. Bas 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 bas. Lan çekin aracı, çek. Bas gitsin, bas. Bak, düşmesi iyi. Ne heyecanlı. Ne heyecanlı. Düşmezsen iyi. Az kaldı, az kaldı. Aa. Kayıyor, araç kayıyor, araç kayıyor. Çok iyi çıktı, tamam, çıktı, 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 çıktı. Çok iyi çıktı, bravo. Şimdi kayalık olan bölge kaldı sadece. Kayalık, taşlık bölgesi. Oraya geçecek mi bakalım. Yandan geçti ama. Orayı yapmadan geçti. Orayı yapmadan geçti, evet. Avcı kayalık bölgesini yapmadan geçti arkadaşlar. Es geçti. Puan almak istemedi oradan. Parkur arkadaşlar görüyorsunuz, zorluğunu görüyorsunuz, çok dik. Evet arkadaşlar, ilk günü bitirdik. İlk gün yarışlarını izledik. Çok keyifliydi, çok güzeldi. Mutlu olduk, keyif aldık. Yarın yine geleceğiz. Yine yarın çekimimize devam edeceğiz. Nasıldı son kez yarışlar?
Son kez biraz zorlandılar. İyi güzel geçti yarışmaları. Kazandılar bence. Finişe gittiler. Yarın hal olacak bence.
Dayanıklılık, gerçekten dayanıklılık.
Dayanıklı.
on iki otuzda yarın başlıyor arkadaşlar. Dayanıklılık, güç ister. Hızlı olmak lazım ama en başta güç, dayanıklılık arkadaşlar. Yarın yine çekimle devam edeceğiz. Bugün arkadaşlar vlog bitti. Görüşmek üzere. Herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın.
Bay bay.
Bye bye.